Bayiden çıkıp gelenlerin adresi olmaya devam ediyoruz. xmax iki yüz ellimize yeni kasa iki bin yirmi dört model. Sis çakar uygulaması yaptık. Orijinal soketli. Yine orijinal soketli Amerikan Park uygulamamızı yaptık. Uygulamayı yaparken hiçbir kabloyu kesmedik, sıyırmadık. Motosikletin orijinal tesisatına sadık kalarak bu işlemleri gerçekleştirdik. Titreşim modülü wireless şarjlı telefon tutucu uygulaması da yaptık. Arka tarafımıza geldiğimiz zaman orijinal soketli uçak kanadı stop çakar. Plaka üzerine power L E D uygulamamızı gerçekleştirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Frene basalım. Bırakalım. Basılı tutalım. Bırakalım.